Herkese merhaba arkadaşlar, bugün Y G Rose'ye tokat atmasından sınavda Blackpink sorusu sorulması. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok uzatmadan videoya geçelim. İlk sınavda sorulan Blackpink sorusuna bakacağız. Türk sınavında Blackpink sorusu soruldu, buyurun bakın. Evet arkadaşlar, sorunun güzelliğine bakın, ben de o kişinin yerinde olmak isterdim. Şimdi Y G'nin Rose'ye tokat atmasından konuşacağız. Y G Rose'ye tokat attı mı? O fotoları izledikten sonra geri gelelim. Gördüğünüz gibi bir sürü şu şekilde yorumlar geldi. Herkes inandı ama bunun doğru olması için bir kanıt yok. Bir Blink kendinden uydurmuştur. Bunun için yabancı siteleri araştırdım. Böyle bir kanıt yok, inanmayın. Zaten Y G Rose'ye tokat atsaydı Rose ve de diğer üyeler orada olmazdı. Hemen ayrılırlardı. O zaman videonun sonuna geldik. Sizi seviyorum aşkolar. Bay bay.